Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün yüz yirmi bini gördük. Hepinize teşekkür ediyorum. Eski gelen, yeni gelen herkese hoş geldiniz diyoruz. yüz yirmi bin abone olduk. Şurada bir milyona bir şey kalmadı arkadaşlar. bir milyonu görebilmemiz için sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Abone olmayan ama videolarımızı izleyen kardeşlerim, korkmadan rahat bir şekilde bedava abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız videolarımızdan haberdar olursunuz. Erdoğan'ın İzmir'e kini ve nefreti devam ediyor. O kadar insanın bir araya gelmesi Erdoğan'ın ağzını bozdu. İzmirlilere, Tarkan'a, Tunç Soyer'e, herkese hakaret etti. Haberlere geçelim. Evet. Bahçeli marş almadı arkadaşlar. <laughs> H D P'ye bakanlık vermek P K K'nın devlete tutunması demek. Bu bir ihanettir. Kimse bu ihanete müsaade etmez. Evet, o kadar. <laughs> Devlet Bahçeli. H D P'ye bakanlık vermek P K K'nın devlete tutunması demek. E, bu bir ihanettir. Bu ihanete kimse müsaade etmez demek diyor. Sonra dönüyoruz. Tabii ki önceki videolarımızda yaptığımız gibi H D P'ye verilen bakanlıklardan bahsediyoruz. iki bin on beşte Davutoğlu başbakanken H D P'ye bakanlık verilmiş. Kalkınma Bakanlığı, bir de Avrupa Birliği Bakanlığı. Madem vatana ihanet, Sayın Bahçeli, bu vatana siz ihanet etmiş oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Madem P K K'nın devlete tutunması, o zaman iki bin on beşte H D P'ye iki bakanlık vererek bu P K K'yı devlete siz tutundurmuş oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Ben o zaman yoktum diyebilirsin. Belki vardın, belki yoktun, bilmiyoruz. Belki de masanın altındaki o ayaklardan biri de sendin. E sormak lazım. Bugün dün vatana ihanet edenlerle beraber yürümüş oluyor mu, olmuyor mu? Şimdi senin sözlerinle konuşuyoruz. Senin sözlerinle haberi yorumluyoruz. İşte Türkiye'de gazeteciliğin olmadığını gösteren bir haber bu arkadaşlar. Soru soracak gazeteci yok. Şu Bahçeli'ye şu açıklamaları yaptıktan sonra iki bin on beşte H D P'ye iki bakanlık verdiniz. Siz de o zaman vardınız. O zaman siz de bu vatana ihanet ettiniz. Sizin sayenizde P K K devlete tutundu dese k k k k K K K bitti. Bitti. Bahçeli'nin siyaset hayatı bitti. Orada biter Bahçeli'nin siyaset hayatı. Bir soru bitirir her şeyi. Ama C H P'ye geldiği zaman soru soran, H D P'ye, İYİ Parti'ye, Zafer Partisi'ne, Deva Partisi'ne, Saadet Partisi'ne korkmadan soru soran zihniyet A K P'ye, M H P'ye soramıyor. Yarın öbürsü gün şartlar değiştiğinde, gelenler aynı muameleyi size yaptığında o zaman ses etmeyeceksiniz. O zaman sorgulamayacaksınız. O zaman kızmayacaksınız. Ey yavrum. Efendim cami imamlarının, hocaların her gün bir videosu sosyal medyaya düşüyor. Bugün bir hoca veya A K P gençlik kollarından getirilmiş, cübbe sarık giydirilmiş birisi, bilmiyoruz. Camide Erdoğan'a dua ediyor. Ya Rabbi önümüzdeki seçimlerde Erdoğan'ın galip çıkmasını sağla, amin diye bağırıyorlar. Efendim önümüzdeki seçimler İslam'la küfürün savaşıdır. He, İslam'ın galip gelmesini sağla. E, çok iyi. Efendim önümüzdeki seçimlerde kafirlere bir bakanlık bile verdirme. Muhalefet kafir. Oysa ki senin dinin ne diyor? Karşı tarafa kafir dediğinde eğer o kafir değilse sen kafirsin. Ama sen sadece dininin pompa olan yerlerini alıp, bel altı yerlerini alıp bu tarz yerleri bir köşeye bıraktığın için bilemeyebilirsin, normal. Önümüzdeki seçim İslam'la küfürün savaşıysa, muhalefet kazanırsa İslam Türkiye'de yerle bir olacak, öyle mi? Hocam veya hocalar sizin dua çeşidinizden bunu anlıyoruz değil mi arkadaşlar? He. Yani küfür kazandı, İslam yerle bir oldu. Eğer sen bunu getirip buna sokuyorsan bu anlaşılır. Önümüzdeki seçimlerde eğer muhalefet kazanırsa İslam yerle bir olacak, öyle mi? E karşı tarafta kafir. He, çok güzel. Çok güzel. Şimdi önceden bir başörtüsü vardı sorun. Ne olmuştu? Siyasi simge haline gelmişti. O için bunu kullanmışlardı. Şimdi camilerimiz var. Cami minarelerine A K P gençlik kollarından bayraklar asılıyor falan. A K P'nin bayrakları. A K P'li milletvekilleri, bakanlar camilere gidiyor, konuşuyor. Şimdi diyorsun ki kardeşim dinle siyaset ayrı olmalı. Siyasilerin camiye sadece ibadet için gitmeleri. Burada propaganda yapmamaları lazım diyorsun. E siz de gelin siz de yapın. Ya hiçbiriniz yapmayın abi. Siz namaz kılmıyorsunuz ki. Namazın kılıp kılmadığımı nereden biliyorsun? Allah mısın? Allah mısın oğlum? Yok. E nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun insanın namaz kılıp kılmadığını? Siyasi simge haline geldi artık camilerde. Siz böyle devam ediyorsunuz. Şimdi maalesef dünyanın her tarafında İslam veya Hristiyanlık dinler siyasete bulaştırıldı. Niye? Bakıyoruz abi, insanları kandırmanın en güzel yolu. Din, din üzerinden yükleniyorsun insanlara. Bana oy verirsen İslam galip gelecek diyor adam. Bir zamanlar bana oy verirsen doları düşüreceğim diyen adam bugün bana oy verirsen İslam galip gelecek.
Sana oy verdiler, dolar nereye çıktı? Şimdi sana oy verseler demek ki İslam nereye inecek? Değil mi? O açıdan değerlendirmemiz lazım. Kesinlikle din ve devlet işleri bir arada olmamalı. Ayrı olmalı dediğimiz bundan dolayı. Bazı arkadaşlar anlamıyor. Yazıyorlar Instagram'dan, abi din devlet işleri bir olursa adalet olur, hukuk olur, şu olur, bu olur. Peygamber Efendimiz İslam'da şu var, Kur'an'da bu var. E buyurun, din ve devlet işleri bir şu anda. Din, İslam dini A K P'nin gençlik kolları gibi çalışıyor, çalıştırılıyor. E Hazreti Ömer'in adaleti diyenler var mı adalet? Yok. Hukuk var mı? Yok. Hakimlerin, savcıların yani kendini satan kadınlarla yattığını görüyoruz. A K P'nin danışmanlarının milletten rüşvet aldığını duyuyoruz. Var mı? O var mı? İslam hani nerede? İslam'da var mı böyle şeyler? Peygamber Efendimiz açlıktan karnına taş bağlardı diyen zihniyetlerin hamur ısmarcı elli bin dolarlık çantalarla gezdiğini görüyoruz. Var mı? Peygamber Efendimizin hangi eşi hamur ısmarkı elli bin dolarlık çantayla gezmişler? Hangisi? Hangisi? Sakin. Yoruma yaz. Ayşe mi Fatma mı? Hangisi? <laughs> Ey yavrum. Abi cahilsiniz. Cahil. Cahil. İşte onun için diyorum ki böyle devam. Yarın öbürsü gün başka iktidarlar geldiği zaman, o camilerin kapısına kilit vurduğu zaman heh, dönüp şunu diyemeyeceksiniz. Ya bunlar geldi de İslam yerle bir oldu. Onlar gelmeden önce siz onları kafir ilan ettiniz. Onlar gelmeden önce İslam'la küfürün savaşı dediniz. Ya siz aslında bunu hak etmiş oldunuz. Güzel konuştum lan. La oğlum var ya, harika konuşuyor. Efendim C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Ankara'da ülkücülerle bir araya gelmiş. Ülkücülere bir olmak zorundayız, beraber olmak zorundayız demiş. Onlar da tamam demiş. Bu ülkücüler hangi ülkücüler pek anlayamadım. İYİ Partili ülkücüler mi? Yoksa M H P'de ortada kalan, nereye gitsek diye düşünen, ya bir oyumuz var onu da kime vereceğiz diyen ülkücüler mi? M H P'nin içerisindeki ülkücüler gelip Kemal Kılıçdaroğlu'nu dinlemez. Yani çıkışta da Bozkurt Kemal diye bağırmışlar. Bozkurt Kemal, Bozkurt Kemal. Bu gazla Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığına aday olur. He. Sonuçta ülkücüler bile yanında adamın da. <laughs> Ne olsun?
<laughs> Ya abi Allah aşkına siyaset çok tuhaf yerlere gidiyor gerçekten. Kimin kiminle beraber olduğu belli değil. Yani ülkücüler eğer hani altılı masa muhabbetinden dolayı İYİ Parti'den ülkücü olup hani gelip orada Kılıçdaroğlu'nu dinleyenler değil de gerçekten M H P'den e, C H P'ye geçen, geçiş sağlayan ülkücülerse yani acaba ne verildi, ne karşılığında bunlar M H P'den geldiler, C H P'yi destekliyorlar? Ya ne kadar ikiyüzlü bir siyaset anlayışıdır anlamadım gerçekten ya. Çıkar ve menfaat ilişkisinin olduğu bir siyaset anlayışı. Dünyanın her tarafında bu var da ya Türkiye'de bu kadar ayyuka çıkması. Ya dün terörist dediğin adama bugün Bozkurt Kemal, Bozkurt Kemal, Bozkurt Kemal demen biraz tuhaf değil mi arkadaşlar ya? Ha diyeceksiniz ki abi A K P'de e, dün mesela H D P'ye diyordu. Hepimiz kardeşiz. Tabii. Kürt sorunu, Kürt sorunu. Sonra ne oldu? Bir anda H D P'liler terörist. İşte ben hepsinin içine alıyorum. Aslında Türkiye'deki siyaset anlayışının çıkar menfaat ilişkisi üzerine kurulmuş bir siyaset anlayışı olduğunu görmeyen zihniyetlere aslında benim feryadım. Ya görmüyor musun kardeşim, çıkar menfaat ilişkisi. Adamın hepsi cebine bakıyor. Cebi doluyor mu? Doluyor. Ama sen vatandaşsın, senin cebin dolmuyor. Senin cebinde olmadığı halde sen hala bunları rahat bir şekilde savunabiliyorsun. Tuhaf yani. Efendim A K P Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan diye birisi varmış. Bu beyefendinin aylık maaşını C H P'li milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz ortaya çıkarmış. Siz de tahmini, yani bu A K P'li Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısının aylık maaşı ne kadardır? Düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Efendim kendisi bakan yardımcılığından Kuveyt Türk'ten huzur hakkı bir de ilave ücret alıyormuş. Yazdınız mı tahminlerinizi? Uzatıyorum videoyu. Tamam tamam direkt, direkt sonuca geçelim. Efendim bakan yardımcılığından elli üç bin. Oo dediğinizi duyar gibiyim. elli üç bin T L. Bir şey değil. Kuveyt Türk'te huzur hakkı yüz yetmiş beş bin. Oo dediğinizi duyar gibiyim he. Aa, küçük dilizi yuttunuz he. Hırtlı. <laughs> Siz var ya siz. Dur lan dur, daha bitmedi. Efendim Kuveyt Türk'ten bir de ilave ücret alıyormuş. Ne yapıyorsa artık Kuveyt Türk'te yüz altmış küsür bin. Toplamda Nadir Alpaslan'ın Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımızın A K P'li maaşı üç yüz doksan bir bin T L. Oo! Dediğinizi duyar gibiyim ya arkadaşlar. üç yüz doksan bin lira aylık maaşı var bu gene görünen. Deniz Yavuz Yılmaz'ın hani e, Kuveyt Türk'e girip oradan bulduğu.
Bunun dışında bir de acaba şu ihaleye ortak mı, bu ihaleye ortak mı, şu şirkette ne kadar payı var, bu şirkette ne kadar payı var? Bunları bilmiyoruz. Belki var, belki yok. Sonra da ne diyoruz arkadaşlar? Vatandaşlar niye çöpten ekmek topluyorlar? Niye topluyorlar? Farkına vardınız mı? Konuyla ilgili düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. üç yüz doksan bin T L az mıdır, çok mudur? Bence Nadir Alparslan gibi değerli bir siyasinin yani üç yüz doksan bin lira değil de aylık bir trilyon iki trilyon alması lazım. Ya sizce? Efendim Ankara'da Tarım Kredi Kooperatifi'nin tam karşısındaki çöp tenekelerinden sebze meyve toplayan bir ablamızın videosu sosyal medyada bayağı bir izlendi. Haber kanalları aldı, paylaştı. Ablamız çöpten sebze topluyor. Bir kardeşimiz videoya çekiyor. Ablamıza sorular soruyor. Ablamız da diyor ki bu videoyu Erdoğan'a gönderin. Vallahi billahi tallahi maddi durumum kötü olmasaydı. Alım gücüm ortada, görüyorsunuz. Çöpten sebze meyve topluyorum. Bu ellerle bu mikrobun içerisinden sebze meyve topluyorum. Bunu Erdoğan'a gönderin, halimizi görsün diye feryat ediyor kadın. Şimdi arkadaşlar bakın. Genelde bu tarz videolar A K P'lilerden öğrendiğimiz kadarıyla böyle ne der bu videoya A K P'liler? Abi işte ayarlanmış. Gençlik kollarından bir ablayı bulmuşlar. Eh, böyle Anadolu kadını gibi giydirmişler. Bakın işte çöpün yanına getirmişler. Buradan iki üç tane sebze almış. Bunun videosunu çekmişler. Sosyal medyada oy topluyorlar diyecekler. Bu tarz şeyler tabii ki gelecek arkadaşlar. Bunun yanı sıra şimdi bu olaya iki yönden bakmamız lazım. Bir, çöpten veya pazardan yere dökülen sebzeleri toplayanlar. Ayıp değil. Ayıp değil. İnsanlar yaşamak zorunda. Karınlarını doyurmak zorunda. Devlet onları düşünmüyorsa onlar bir şekilde ayakta kalmak zorunda. Bu sistemin çarkının içerisinde ezilen insanlar bunlar. İnsanlarımız biz, bizi eziyorlar. Bir gün hepimiz o hale geleceğiz. Sırayla yavaş yavaş devletin çark sistemi, mekanizma yavaş yavaş herkesi öğütecek. Bugün rahat rahat marketten alışveriş yapanlar yarın pazara gidecek. Yere dökülenleri toplayacak. Şimdi ben şunu soruyorum. Gidip çöpten sebze meyve toplamak, pazardan yere, yere dökülenleri toplamak, bir de markete gidip tarihi geçmek üzere olan ürünleri almak. Hepsi aynı şey arkadaşlar benim için. Hepsi aynı şey. Bir Almanın, bir İngiliz'in yaşamadığını, bir Amerikalının yaşamadığını bana yaşatıyorlar. Bana yaşatıyorlar, sana yaşatıyorlar. Ve farkında değilsin. Aslında farkındasın. Ama diyorsun ki benden ne olur ki? Ben ne yapabilirim ki? Hep böyle diye diye biz bu hale geldik. Benim oyumdan ne olur ki? Bak senin oyundan bak ne olur. yirmi sene adam iktidarda durur. yirmi senenin sonunda gidersin çöpten sebze meyve toplarsın. Bu abla için demiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Burada başı kapalı başı açık muhabbeti de yapmıyorum.
Genelleme yapıyorum. Hepsini içine alıyorum. Bizim böyle bir problemimiz var işte. Bizim böyle bir pro... Vatan, millet, Sakarya, kanım moruk moruk akar ya. Ee, benim karnım aç, bana ne? Benim karnım aç, bana ne? Madem vatan, millet, Sakarya, elli bin lira maaş alıyor milletvekili. Ona vatan, millet, Sakarya yok. E bana vatan, bana ne lan? Bana ne oğlum? Bana ne? Hep aynı çarkın içerisinde vatan, millet, Sakarya diye diye döndürüyorlar. Ya böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Neymiş efendim? Önemli olan bizim aç kalmamız değil de toprağımızın olması. E, millet Amerika'ya gidiyor, kaçıyor. İngiltere'ye, Fransa'ya, Almanya'ya kaçıyor millet. Niye kaçıyor millet? Demek ki toprak moprak bir yerden sonra artık yeter diyor millet. Milletin umurunda olmuyor. Aç karnını doyuramadıktan sonra, alım gücün düştükten sonra, insan muamelesi göremedikten sonra ne vatan, ne millet, ne toprak. Bu milliyetçi ahkamları kesmeyin artık. Bunların hiçbir önemi yok. Buraya geldiği zaman bitti. Kimse vatanı, milleti, toprağı tanımaz. Madem vatan, millet, Sakarya, toprak bizim için her şey. O zaman milletvekili elli bin altmış bin lira maaş alırken he, vatandaş çöpten de ekmek topluyorsa kusura bakmayacaksın. Ne vatan, ne millet, ne Sakarya. Umurunda bile olmayacak abi. Böyle milliyetçi ahkamlar keserek sizi kandırıyorlar. Ve siz de bunların arkasından gidiyorsunuz. Vatanımız olmasa biz ne yaparız, ne yaparız? Aç mı kalırız? Ne yaparız? Aç mı? Vatan, her şey vatan. İşin sonuna geldik. Her şey vatan diyenler bir eli yağda bir eli balda. Biz açız. Ama önemli olan vatan. Önemli olan sizin salak olmamanız. Siz derken hangi kesimi söylüyorum biliyorsunuz zaten. Ama siz salaksanız yapacak bir şey yok. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, uzayın lordu, kainatın efendisi yeni eğitim öğretim yılında çocuklara konuşuyor. Diyor ki eski Türkiye gençlerini tehdit olarak görürdü. Yeni Türkiye, yeni Cumhurbaşkanıyla, yeni yönetimiyle artık sizi tehdit olarak görmüyor, size sahip çıkıyor. Eğitim öğretimde diyor altyapı çalışmalarımızın ne kadar iyi olduğunu görüyorsunuz. Ses geliyor değil mi? E şimdi küfür etsem bu motorcuya haklı mıyım, haksız mıyım?
Neyse. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, eğitime ne kadar önem verdiğimiz ortada, altyapı çalışmalarımız falan. Vallahi eğitim sisteminin en az otuz defa değiştiğini biliyoruz. otuzda durduk, saymadık. Yeni artık değişiyor mu değişmiyor mu ne oluyor bilmiyoruz. Böyle mi altyapıya önem veriyoruz? Bu mudur yoksa yeni yaptığımız okullardan, betondan mı bahsediyorsun? Sen bilgi birikimi olan, kültürü olan bir cumhurbaşkanısın. Betonla eğitim sisteminin gelişeceğini düşünmüyorsundur yani. Değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız, son Osmanlı İmparatorumuz, Tayyip Erdoğan'ımız. Bunun yanı sıra İzmir içine oturmuş. İzmir'de insanların bir araya gelmesi. Tabii bir tehdit olarak görmüş Erdoğan bunu. İşin içinde Tarkan'ın olması, Tunç Soyer'in konuşması, bunların hepsi artık birikmiş, buraya kadar gelmiş. Diyor ki bazıları sizin atalarınıza, ecdadınıza diyor hakaret edecek diyor. Bunların diyor hakaret etmesine diyor müsaade etmeyin, ettirmeyin. Ettirmelerine müsaade etmeyin. Sizin şanlı tarihiniz, şanlı geçmişiniz şöyle böyle. Ee, benim şanlı tarihim iki bin bilmem kaç yıla dayanıyor. Benim şanlı tarihim içerisinde gelip giden padişahından tut komutanla hata yapan yok mu? İşte zihniyet şu. Kesinlikle tarihini eleştirme, tarihine de yanlış olan bir şeye yanlış deme. Aman ha, eleştirirsen, yanlış dersen ne olur? Terörist olursun. Hani Ahmet Şık bunlara demişti ya, yargılanacaksınız. Siz suç işlediniz. Ne diyordu Erdoğan Ahmet Şık'a? Terörist konuşması, görüyorsun değil mi? Aynı dil, aynı üslup. Bu üslubu teröristler de yapıyor. Nasıl olmuşsa Millet Meclisi'ne girmiş bu terörist. Kendi iktidarı döneminde milletvekili olmuş. Adam diyor nasıl olmuşsa Millet Meclisi'ne girmiş. Niye? Yargılanacaksın dedi diye. Adaletin, hukukun olduğu ülkede eğer korkun yoksa kim ne derse desin kardeşim, suç işlemediysen niye böyle bir şey duyduğunda terörist muamelesi yaparsın? Ya işte. Aynı kafa, aynı zihniyet. Tunç Soyer'in sözleri. Bunlar köksüzler diyor Erdoğan. Siz bu köksüzlere kulak asmayın. Bunlar gaflet içinde, dalalet içinde, hiyanet içinde. He? Bunları dinlemeyin. Niye orada Osmanlı'yı suçladı da suçlamış, Yunan'ı suçlamamış. E, Yunan'a da bir şey söyleseydi o tamam, ortada ikisine de aynı derecede dedi. Yapacak bir şey yok. Oysa ki aynı Cumhurbaşkanı'nın kızı Esra'nın düğününe Yunan Başbakanı Kostastis Karamanlis miydi neydi la? O gelmişti. Nikah şahidi olarak. Hatta sahneye de videosu da var arkadaşlar. Sahneye de şeyle çıkıyor. Yunanistan müziğiyle çıkıyor. Bunlar sen Osmanlı'ya bir şey söylediğin zaman seni Yunan der, hakaret eder sana. Bunlar Yunan sevici derler. Bak Yunanistan'la iki haftadır Ne yapıyoruz? Savaşçılık oynuyoruz. Evcilik gibi bir şey. Gelin mi? Hazır mısınız? Bak bir gece ansızın geleceğim ha. Yunanistan yeni başbakanı mıymış neymiş? Çıkmış konuşma yapmış. Demiş ki ya Türkiye'de seçim yaklaşıyor ya. Türkiye bu tarz şeyleri sever demiş. Seçim arifesinde hep bunu kullanır demiş. Bir nevi kendi halkına sesleniyor Türkiye'de yaşayanlara. Diyor ki hem kendi halkına diyor ki aldırış etmeyin, Erdoğan her zamanki oyununu oynuyor diyor Yunanlılara. Türklere de şunu diyor. Erdoğan'ın bu oyununa müsaade etmeyin diyor. Erdoğan bu oyun üzerinden, Yunan düşmanlığı üzerinden diyor oy devşirecek, haberiniz olsun diyor. E bunu diyen bir Yunan olduğu zaman ne oluyor abi? Bakın görüyorsunuz Yunanistan hemen korktu, tırstı. Dıppigi yemedi. <laughs> Ya, ya sen bu millete hiçbir şey anlatamazsın. Bu milletin yüzde sekseni cahil. Maalesef. Gördüğüne inanıyor, düşünmüyor. O adama ne gösteriyorlar? Bunu gösteriyorlar. Bu doğrudur diyor. Yeter ki bunlar desin ki bu böyle. Yarın bir gün çıksa adam dese ki Allah yoktur haşa. Demek ki yoktur. Yani sonuçta bu diyor. Diyorsa doğrudur. Ona doğru gideceğiz ya. Böyle bir zihniyetin olmuş olduğu bir ülkede sen çıkıp desen ki seçim yaklaşıyor kardeşim. Bu seçim oyunu oy almak için böyle şeyler yapıyor. Kimse inanmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Efendim dün paylaşmış olduğumuz videomuzun saati biraz erken olmuş. Bundan dolayı da bildirim gitmemiş. Instagram'dan yazan arkadaşlar oldu. dört saat beş saat geçmiş ama insanların videodan haberi yok. Buradan izleyebilir, videolarımızı beğenip kanalımıza destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.